Bahar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öyle apar topar çıktın. Aradım ama ulaşamadım. İyi misin? Yolunda mı her şey?
Evet evet yolunda. Müvekkilimin acil bir durumu vardı da ona gittim.
Tahmin ettim işle ilgili olduğunu. Ben de yemek yapıyordum. Ne zamandır elimden yememiştin.
Öyle mi? İyi yapmışsın.
İyi misin sen?
Hı hı. İyiyim.
İkimiz de çok yıprandık bu süreçte. Ben düşündüm de. Daha evine mi gitsek bir hafta sonu? Konuşmuştuk yani. Yani ikimiz için de değişiklik olur.
Olur, gideriz.
İyi.
Ben bir üstümü değiştirip geleyim.
Tamam. Yemek daha önce olur zaten.
Tamam. Nerede bu dosya ya? Asım ultrasondan iki hafta önce hapse girmiş. Nazım o zaman onunla birlikteydi. Olamaz ya. Olamaz. Olamaz ya.
Efendim anne. Bizi mi istiyor? Biz yemek yiyecektik. Tamam tamam o zaman üstümüzü başımızı değiştirelim geliriz. Tamam. Ay.